Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granger orman yapacağız.
Son ağıtlarını çalma zamanı.
Yani <coughs>
Hıh, onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
bir ilki deneyeceğim. Granger değişmiş. Uzun zamandır girmiyordum. Bakalım.
Görüş alanımdan çıksam bile mermilerim seni bulur.
Skill'leri falan çok farklı olmuş.
Ses tellerim kemanımın telleri.
Karşının pickleri ne durumda şu anda daha bakmadım. Şimdi bakalım.
Şu işi çabucak halledelim.
Dyrroth orman oynuyor. Zilong, Clint, Gord.
Uzun parçalar canımı sıkıyor. Uyumsuz bir akor.
Bakalım nasıl bir oyun geçireceğiz. Hiçbir fikrim yok oyun hakkında. İlk item olarak avcı darbesi, gök kıran çıkar mıyız bilmiyorum.
Sanatıma şahit ol.
Maç yok. Şu an çok ihtiyaç duyacağım bir item değil.
Ben asla ıskalayamam. Mükemmel mermilerin mükemmel Kıyamet senfonisi.
Ya Gord ne güzel skill atıyorsun sen bana. Neyse şimdi şu ayakkabıyı bir tamamlayalım. Kaplumbağa çıktı.
Hedef görünürde.
Vallahi hiç onunla uğraşamayacağım ya. Direkt itemler. Daire hemen aldı kaplumbağa. Alır abi. Görüş olmazsa ben de görmem.
Ses tellerim kemanımın telleri.
Bak güzel kardeşim Silvana. Adamın oraya geleceği bariz belli ya. Ne diyeyim ki ben şimdi size? Vallahi ne diyeyim.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Bakın geri çekilin. Arkadaşlar.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Ya burayı kestik. Şunları da alalım. Kuleye hasar vermesin.
Öyle mi olmuş Lord? Öyle olamaz güzel kardeşim. Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah.
Hedef görünürde.
Seçmece mi veriyorlar oğlum sizi bana?
Uyumsuz bir akor. Kraliyet senfonisi. Ben asla ıskalamam.
Bir bana bana doğru kaçmak varken. Hadi canım öldük ama. Ölmedik çıktık. Güzel abi. Kebap.
En az sanatım kadar mükemmel.
Oo Dairot burada.
Uyumsuz bir akor.
Oğlum gelsene içime. Bak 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 hareketlere bak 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 bak. Allah'ım. Allah akıl fikir versin size.
Her birine müzikal bir ölüm yaratacağım.
Geri Dairot'u.
Sanatıma şahit ol.
Ölüyormuşum bu arada hiç fark etmedim de. Arkadaşım siz ne yapıyorsunuz ya? Ya oğlum siz mal mısınız lan? Şakadır oğlum bu ya. O sonuncuyu ıskalamasak ölmüş. Skill'lere kafa atma uzmanıyım da. Yok kıran çıkmak, Granger geç kalıyorsun hep.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Hmm, anlıyorum. Yani benim olmadığım yere girmesen olmuyor ama ben geç kalıyorum öyle mi? Anladım.
Sadece kendim için savaşırım.
Yani ben her fight'e yetişmek zorunda değilim.
Başkası için değil.
Ben bir ormancıyım yani. Ormanım var benim. Saldır abi. Amına kodumun haritasına baksanız çok iş yapacağız da.
Kraliyet senfonisi.
Dairot burada bak. Of onu da çaldık. Ne tatlı oldu. Ona da oynarız. Ona da oynarız. Ona da oynarız. Çok iyi abi.
Bak kutunu sevdim işte.
Çok iyi. on numara mükemmel. Midi de açarız burada.
Ama Silvana sen oraya yol yaptır tamam mı kardeşim?
En az sanatım kadar mükemmel.
Yol olsun orası. Öyle dertlerin olmasın yani. Bu arada umutsuzluk yapacağım. Yani zırh delmeye pek ihtiyacım olacak bir durum yok. Yine o zaten geri zekalı gibi itemler çıkmış. Niye ölmeseydi şuradan bir tur daha kaplumbağaya girebilirdik. Saldır abi saldır. Ya da kurt ona. Buradan çıkmamız gerekebilir.
Ağdının tadını çıkar.
Şöyle abi bunu da vermedik. Niyeciğim? Sen şimdi benim red'e de girersin ha. Hayret ya. Vallahi şaşırtıyorsunuz bazen.
Onlar için ölüm sanatı yasak.
Utanıyorum kendimden bazen. Şu alttaki yük ne? Ben ilk defa görüyorum bu arada. Önceden öyle şeyler yok.
Görüş alanımdan çıksam bile mermilerim seni bulur.
Bunu niye herkes gökkıran çıkmış acaba? Şuradan bir tane deneme atacağım. Ah be.
Bizi.
Neyine güveniyorsun şampiyon? Ananı avradım ya. Niye sen ne yapıyorsun burada? Çık git Beyzat. Geri zekalı hala zorluyorsun ya. Atlantis ver. Atlantis şart. Yok ya. Maç buz gibi duruyor da hayırlısı bakalım. Vallahi buz gibi duruyor. Yok can çalma mı çıkmış? Nasıl o kadar can çalıyor anlamadım.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Atlantis'i versin. Erkenden versin. Böyle de ölürse zaten sıçtı. Aferin diyoruz. Ön görevimiz bitti mi? Bitti.
Ben asla ıskalamam.
Benim red'i mi çaldınız? Yok. Hayret. Çaldı. Hiç fark etmez ki vallahi. Fark edermiş.
Kıyamet senfonisi. Bak butonu
Ya geldi gene amına kodumun oğlu ya.
Bitemez.
Zesk'in attığı ultiyi görüyor musunuz? Yani biri görüyorum desin ya. Vallahi biri görüyorum desin ya. Grand Zilong sana çok kıl kaptım kardeş. Sen dikkat et kendine, tamam mı? Bu saatten sonra var ya sen benim hasmımsın ya. Bak gerçekten samimi söylüyorum bak. Ben seni mahvedeceğim. Seni gerçekten mahvedeceğim.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Zorla bana vahşi güz zırhı çıkar çıkacaksınız ya. Vallahi çıkmak da gram istemiyorum ya.
Ses tellerin kemanımın telleri olur. Kıyamet senfoni.
Karına falan ortalıkta yok. Karna demişim ya. Bayrot kafa mı kaldı anasını satayım. Onun canını öyle Zesk haritaya bakmadan için adam base atacak. Aferin sana. Port girerler mi? Girmiyorlar.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Geli şekil abi. Jav yok. Silvana A F K.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor. İniltilerinle müziğimi bölme.
Güzel bu arada. Bunu da kesmemiz çok tatlı oldu ya.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Lord'u da verdik anasını satayım. En son girmemişlerdi. Ne ara girip de böyle oldu anlamadım ki ya. Zırh delme mi çıksak, vahşi güç zırhı mı çıksak? Zırh delmelik bir durum var mı? Var abi ya. Adam ayaz yapıyor ya. Diğeri de ayaz yapıyor. Kanat yapmış.
Hı, onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım. Kıyamet senfoni.
Ya oha oğlum Minosun sen ya.
Bu maçı nasıl kazanacağız ya? <laughs> dokuz defa ölen Mia bir yedi giden Silvana'm var ya. Ya o hiç bilmiyor çocuk hiç ya. Aferin ya bari koridoru iyi darlamasın da sen ne yapıyorsun oğlum? Öldün gene. Bravo sana. Bir doğa rüzgarı çıkmak zor geldi değil mi? Rüzgarı Mia.
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
Ne güzel çaldım ama.
Mükemmel mermim için mükemmel bir israfsın.
Of. Aha mavimi çalan olmuş. Oy!
Sanatım bitemez.
Ölmüyor. Life game midir nedir bu? Bu ne böyle? Ya ben buna yapabilecek hiçbir şeyim yok ki. bir sekiz giden Silvana'mız var. Şu oyun bitsin artık ya.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Gerçekten şu oyun bitsin ya. Oynamak istemiyorum ben şu anda bu oyunu. Bak Lord gidiyor.
Sakar top. Her birine müzikal bir ölüm yaratacağım.
Gider. Gider yani. Bir de ölürüm ben. Harika oyun abi. Yapıştır. Yapıştır. Jav gibi tankını da sikeyim. Bitti maç.
Nasıl abi?
Yani bu maç sigara yaktırır. Kaybettik abi. Vallahi kaybettik. Yani şu maçı Allah belasını versin ya. Yemin ederim Allah belasını versin. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Bok etsin Allah sizi ya. Yapacağınız bir tane doğa rüzgarı çıkmak. Onu bile yapmayı bilmiyorsunuz ya. Vallahi öf. Öf.
Şu çocuğu engelle ya. Engelle abi. Gelme karşıma ya. Gelme yanıma karşıma. Hiçbir yerime gelme ya. İstemiyorum, lanet olsun ya. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani yapacak bir şey yok. Maçta böyle oldu. Granger olman yapılmazmış demek ki yani. Ya da yapılsa da bu takımla yapılmazmış. Tek girmek pek sağlıklı değil yani. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu kadar.